Orada işte. Alaaddin.
Aniden ne oldu ona böyle?
Bilmiyorum, sanırım başı dönüp yere düştü.
Efendim, efendim gözünüzü açın. Gözünüzü açın. Dudakları çok kurumuş ve çok da terliyor. Bayım, lütfen su getirir misiniz?
Tamam, siz onunla ilgilenin, ben su getireyim.
Hanımefendi.
Kenara çekilsene. Çekil şöyle, çekil. Prensesi göreceğim. Bir çekil şuradan.
Sen daha önce onu görmedin mi?
Eğer çekilirsen göreceğim. Çekil şuradan.
Hey, nereye gidiyorsun?
Bugün prensesi görmem gerekiyor. İnsanlar aşkları için ölüyorlar be. O yüzden ben her şeyi yapabilirim. Şimdi tek gereken onun dikkatini çekebilmek. Pidi! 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 O. Sen.
Evet Alaaddin, duymuş olmalısın. Sen devam et. Ben merdiveni tutuyorum.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Cinu? O tarafta neden o kadar çok insan var?
Herhalde prenses buraya geldiği içindir.
Cinu.
Heh.
Hayır, baksana. Orada bir sorun olduğunu düşünüyorum ben. Gidip bir kontrol edelim. Ha? Anne!
Anne!
Anne! Anne! Anne! Anne ne oldu sana?
Alaaddin, Alaaddin.
Anne! Anne! Anne ne oldu? Anneme ne oldu?
Herhalde başı döndüğü için birden bayıldı. Ama merak etme oğlum. Ona bir adam yardım etti.
Ha? Annemin elleri neden bu kadar soğuk?
Anne, gözünü aç anne.
Anne!
Alaaddin, biraz terlemiştim oğlum.
Anne!
Başım, başım.
Ha, tamam.
Sorun değil efendim. Şimdi sizi eve götüreceğiz.
Hadi anne.
Hayır, hayır.
Hadi, hadi gel.
Şu an iyiyim, tamam.
Gel. Ha, anne. Tamam. Anne! Anne!
Anne.
Alaaddin.
Anne sen hiç iyi görünmüyorsun. At arabası çağır, götürelim onu.
Hayır, hayır. O kadar paramız yok.
Hayır anne, sen para için endişelenme, tamam mı? Senin sağlığın her şeyden daha önemli. Hadi.
Alaaddin. Alaaddin, oğlum. Oğlum yorulacaksın. Hadi indir beni oğlum, hadi.
Sorun değil efendim. Yeter ki siz iyi olun. Siz lütfen bunları düşünmeyin hanımefendi, lütfen.
Evet haklısın Cinu. Hadi anne.
Affedersiniz, burada bir kadın yere düşmüştü. Nerede o?
Efendim biraz önce o kadını oğulları alıp götürdü. İşte orada.
Aferin çocuğum. Her zaman böyle annenize sahip çıkın. Umarım birbirini seven insanlar asla ayrılmazlar. Ben de daha önce birini seviyordum. Hem de her şeyden çok. Allah'ım, artık mutlu olmak için bir nedenim yok. Ama eğer kaderimde birazcık mutluluk varsa, annelerini bu çocuğa geri bağışla ya Rabbi.
Aliza! Sessizliğin sebebini öğrenmek istiyorum. O adam işini halletti mi? Söyle artık Aliza! Aliza! Zen. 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 Zen! O hırsızı soktun mu? Zen, cevap ver bana!
Her şeyi denedim.
Aliza, bir cevap istiyorum. Aliza, bana bir cevap ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.